Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an saat on iki on sekiz ve bir gün daha bitti. Ben bugün dün akşam videoyu kapattıktan sonra tarih dinledim biraz. Çünkü uykum yoktu, biraz uykum gelsin diye ve tekrar etmek amaçlı. Ee, bir tane videonun da yarısına kadar izleyebildim hatta. Onur Gece'den yapıyorum ben tekrarımı. Yani çok güzel anlatıyor bence o da. Sonra bitkiler ve mantarları yaptım sabah. Ee, P D I F'te bir tane soruyu bulamamış, çözememiştim. Onu buldum. Dinledim. Ha, konuşamıyorum, kusura bakmayın hani. Ee, T Y T iki bin yirmi üç bunu demeyecektim. Ne diyecektim? Ha, ben bu şey haftalık soru çözüm videolarını ders ders izliyorum. Hani mantarlardan sonra mantarları, bitkilerden sonra bitkileri. O yüzden o yarım. Ee, sonra Deniz Hoca'dan isimleri dinledim. Çünkü Aker Hoca isimler, isim tamlamalarından başlamış direkt. Ee, sonra karışım problemleri, ışığın kırılması, iki te, işte isim tamlamaları, bu kadar video çözüm, video ay, izlemeler. Kusura bakmayın, bir daha da çekemeyeceğim. <laughs> Yani kötü olabilir ama yapabileceğim bir şey yok gerçekten. Ee, evet. Bitkiler. Ne, ne olduğunu bile söyleyemiyorum şu an. Ha, bu da mantarlar zaten. Bitti. Sonra iki test biyotikten. Ya bazı biyotik bilgileri bence çok gereksiz. Yani şey olarak sınava yakınlığını ne, ne bilmiyorum ama şu P D I F'ten üç tane şu soruyu dinledim. Ee, çünkü muzun ne olduğunu bilmiyordum. Aslında mantık yürütsem yapabilirmişim. Sonra onu fark ettim. Bir de bu soruyu dinledim. Çünkü ayıkları biraz karıştırıyormuşum. Onu tam kafama yatmamış. Yarın onu bir daha tekrar edeceğim. Sonra bizim hocamız elimizdeki kitaplardan veriyor fizik içi. Fizik öğretmeni. Benim elimde de bu vardı. Buradan optiği bitirmem gerekiyor merceklere kadar. Şöyle beş beş test mi yaptım önden? Ön taraftan beş test yaptım. Arkadan da ışığın kırılmasını işte şu üç testi daha önce yapmıştım. Geçemiyorum. Bu testi yaptım. Bu da bitti. İşte bir tane soruyu yapamayınca ışığın kırılması, kırılma videosunu izledim artık. T Y T tarzında bir tane soru çözdüm. Şu soruyu yapamadım. Yani yapabilen biri olursa. Şunu da sonra çözdüm ama çok güzel bir çözüm olduğu için ve ilk de çözemediğim için bir daha üstüne şey yapmadım. Ee, on iki tane soru çözdüm. dokuz dakikada on iki, on ikisi de doğru. Paragraf. Sonra karışım problemleri de şöyle. Beni uğraştıran soruları yıldızladım. Sonra şöyle isimler notlarım var. Çok geçtim. Şöyle Aker Hoca'dan, Deniz Hoca'dan aldım notları. Sonra yanlış sayfa çıktı. Şu kırk beş tane isimler sorusu çözdüm. Bazılarını çözemedim. Ve çekim eklerini bitirdim bulabilirsem. Evet.
Şimdi çekim eklerinin burasını yapmıştım zaten. Şu adım testi, son testleri kalmıştı. Şöyle iki, üç de burada. iki test orada, üç de burada soru var. Olmak üzere bu da bitti. Yani çekim eklerini de bitirmiş olduk ve günün sonunda her şey parlıyor. sekiz saat kırk dört dakika çalışmış olduk. Sizin gününüz nasıldı? Yarın görüşmek üzere.